Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi sayı ve kesir problemleri görsel yeni nesil testteyiz. ÖSYM ayarlarına bir geldik bakalım. Şimdi A, B ve C noktaları arasındaki yollar gösterilmiş. Güzergahları da aşağıda mesafelerle birlikte verilmiştir. Şimdi rota A, B, C, A olduğunda 5x, C, B, A olduğunda 3x, C'den A'ya gittiğinde 12. Peki C'den A'ya gittiğinde madem 12 olduğuna göre hemen ben C'den A'ya olan mesafenin 12 olduğunu oraya bir yazalım. Diğer mesafeleri bilmediğimden buraya M dedim, buraya da N mesafesi olduğunu hemen söyledim. Peki şimdi baktığımda CBA mesafesi C'den B'ye ve B'den A'ya gittiğine göre M artı N ifadesinin 3x olduğunu bana vermiş. Bir de ABCA yani başladığı yere tekrar geri geldiğinde bu ifadenin de M artı N artı 12 olduğunu zaten şekilde görüyorum ama toplamlarının da bana 5x olduğunu söylemiş. Peki bu ifadeye göre M artı N ifadesi 3x olduğuna göre karşıya attığımda 2x ifadesi burada 12 ise x ifadesinin değeri buradan ne yapacaktır gençler? 6 yapacaktır. Peki hemen dedim ki burada ABCA ifadesi 30'muş. İşte x ifadesi 6 olduğuna göre burası 18'miş. Bir de burada 12 ifadesi varmış. Şimdi ifadelere baktığımda bana ABC BA diyor. Yani ABC dedi. Hemen A'dan B'ye geldik M. B'den C'ye geldik N. Ondan sonra tekrar B'ye döndük. Yine N. Tekrar A'ya döndük. Yine M. Peki bu ifadeye göre ne olduğunu söyledik? 2M artı 2N. Peki M artı N ifadesi 3x olduğuna göre 2M artı 2N ifadesi ne olacaktır? 6x. Peki x'in değeri nedir gençler? 6. Buna göre 6 çarpı 6'dan ABC BA rotasının mesafesinin 36 kilometre olduğunu söyledik. Yani birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıdaki görselde bir marketin iç içe geçirilmiş özdeş alışveriş arabaları gösterilmiştir. Şimdi arabaların kol taraflarına baktığımızda her birinin X olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi arabanın bir de alışveriş sepeti yani sepet kısmına baktığımda şimdi sepet kısmının şu olduğunu net bir şekilde gördüm. Peki burada bir kol daha var. O kola da ben X dediğimde toplamda sağ tarafta ne olduğunu gördüm? 5x olduğunu gördüm. Peki toplam 7x artı 2 olduğuna göre hemen 7x artı 2'den 5x ifadesini çıkardığımda sepet kısmının 2x artı 2 uzunluğuna sahip olduğu ortaya çıktı. Hemen geldim sepet kısmına 2x artı 2 yazdım. Ve şu an diyor ki şekilde 5 tane alışveriş arabası vardı. 15 tane olduğunda ne olacağını söylüyor. Şimdi 15 tane iç içe geçirildiğinde ve her biri x olduğunda bir kere 15 çarpı x ifadesi olacak, artı bir de sepet kısmı yani 2x artı 2 olmalı. Bunun toplamları neymiş? 512'ymiş. Toplamı 17x, 2'yi de karşıya attığımda 510. Buna göre x'in değeri ne yaptı? 30 yaptı diyorum. Bana x'i sormuştu. İkinci sorumuzun cevabı buradan C seçeneği oldu. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki her katında iki daire olan bir apartmanın önündeki ağaç apartmanın birkaç katının görünmesine engel olmaktadır ama kaç katının görünmesine engel onu bilmiyorum. O yüzden şuradan aşağı dedim ki x kat gözükmemiş olsun. Hemen şurada ne kadar bir kat olduğunu kabul edeceğim. Burada x kat olduğunu kabul ettim. Tamam. Şimdi devam edelim. Diyor ki bu apartmandaki dairelerden her birinin aidatı dairenin altındaki katların sayısının iki katı ile dairenin kaçıncı katta olduğunu belirten sayının toplamına eşittir. Şimdi A ve B diyor. Örneğin B'ye baktığımda ne söyleyebilirim? Bir kere B'nin altında x kat olduğu için bunun iki katı, yani hemen dedim ki x çarpı 2 artı daha sonra B'nin bulunduğu kat da x'in hemen bir üzerindeki kat olduğundan x artı 1. Demek ki bu arkadaşların, yani B dairesinde bulunan arkadaşların ödeyeceği aidat neymiş gençler? 3x artı 1 TL diyelim. Peki geldim A'ya. Peki A'nın altında ne var? Bir kere x var. 1, 2. Demek ki alt tarafta x artı 2 kat var. Her bir katın 2 çarpanı olduğunu biliyorum. Artı dedim, değil mi? 2 ile çarptık çünkü. Bir de şu anda A kaçıncı katta? X artı 3. katta. Bu ifadelere baktığımda hemen 2x artı 4 artı x artı 3 ifadesine baktığımda bu ifade ne yapacaktır? 3x artı 7 yapacaktır diyorum. A'nın da ödeyeceği aidat. Peki A ve B'nin ödeyeceği aidat, yani 3x artı 1 ile 3x artı 7 toplam ne kadarmış? Hemen bu ifadenin 62 TL olduğunu söyledim. Peki burası 6x artı 8 eşitmiş kaça? 62'ye. Buna göre 6x ifadesi 54'e, x ifadesi buradan 9'a, demek ki ağaç 9 katı kapatmış. Şimdi diyor ki C dairesi. Peki bu 9 katsa bu B dairesinin olduğu yer 10. kat, 11. kat, 12. kat, C de 13. kattaymış. Peki C dairesinin ödeyeceği aidat hemen alt tarafında bulunan 12 katı 2 ile çarpıp bir de kat sayısını toplayınca aidat bedeli ortaya çıkıyorsa, yani 24 artı 13'ten ödeyeceği aidat ne kadarmış? 37 TL oldu. Üçüncü sorumuzun cevabı da buradan D seçeneği dedim. Şimdi hemen dördüncü sorumuza bakalım. Diyor ki Bülent köpeği için aşağıdaki tasmayı yapmıştır. Tasmayı yaparken bir miktar telden özdeş eşkenar üçgenler elde etmiş ve bu üçgenleri bir köşelerinden birleştirmiştir. Sonra yine aynı telle kenarı 1 santim olan kare şeklinde bir klips yapmış ve tasmayı tak sök haline getirmiştir. Bu tasmadaki diyor eşkenar üçgen sayısı eğer 14 tane fazla olsaydı. Şimdi gençler burada kaç var? Buradan hemen başladığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane eşkenar üçgen var. Peki her bir eşkenar üçgenin bir kenarı x olduğunda buradaki bulunan eşkenar üçgenin çevresi ne yapacaktır? 3x yapacaktır. Peki şu anda hali hazırda 13 tane eşkenar üçgen var, çarpı 3x çevresine sahip. Peki klips için baktığımda da bir kenarının 1 olduğunu biliyorum ve kare olduğunu biliyorum. Artı 4 oldu. Şu anda burada harcanan tel bu. 13 çarpı 3x artı 4, çünkü çevresi kadar. Peki devam edelim. Diyor ki bu tasmadaki eşkenar üçgen sayısı 14 tane daha fazla olsaydı. Yani normalde 13 tane eşkenar üçgen varken 14 tane fazla olmuş olsaydı eşkenar üçgen sayısı ne olacaktı? 27 tane olacaktı. Peki eşkenar üçgenler x olduğuna göre diyecektim ki 27 çarpı 3x artı klips gene hala yerinde duruyor. Böyle olmuş olsaydı diyor, telin uzunluğu normalde buyken 2 katına çıkacaktı. Bunlar birbirlerine eşit. Peki dedim burası 39 çarpı 2 78x artı 8 eşittir. Sağ tarafa geldiğimde 81x artı 4 olduğunu, 78'i karşıya attığımda burasının 3x, burasının 4 olduğunu hemen söylüyorum. Eşkenar üçgenin çevresi diyor. Zaten eşkenar üçgenin çevresi 3x değil miydi? Peki ben burada 3x'i bulmadım mı? Evet, dördüncü sorumuzun cevabı da buradan D seçeneği oldu. Evet, hemen 5. sorumuza bakalım. Diyor ki eşit uzunlukta iki çıta parçasına ihtiyacı olan Salih yanında götürdüğü bir çıtayı marangoza göstererek bu çıtayı tam ortadan ikiye bölün demiştir. Yani Salih'in istediği parça şu, diyor ki yani çıtanın boyu eğer diyor 2x ise hemen diyor bunu alacaksın, iki tane parçaya böleceksin. Ama diyor sonra Salih marangozdan aldığı iki çıta parçasının uzunluklarına bakmadan eve getirmiş. Marangoz ne yapmış? Çıtayı ikiye bölmüş, parçalardan biri diğerinin tam ortasına gelmiş. Bunu nasıl anlamış da marangoz?
Yerlerine monte edeceği zaman parçalardan biri uzun gelmiş, diğer parça ise kısa kalmıştır. Uzun gelen parçanın fazla olan kısmı ile kısa kalan parçanın eksik olan kısmının toplamı da 72'ymiş. Buna göre Salih'in marangoza götürdüğü çıtanın uzunluğu kaç santimdir? Klasik böyle harflendirme ile yapabileceğimiz muhteşem bir denklem sorusu. Şimdi diyorum ki Salih çıtaları bu. X'e x dedim. Demek ki Salih'in çıtası 2x oldu. Şimdi x değil diyorum. Diyor ki şurada büyük yaptığına göre hemen burası ne oldu? X artı a. Değil mi? O zaman bu parçanın bir tanesi x artı a bölü 2 iken burası da x artı a bölü 2 değil mi ifademde? Şimdi şurasının da uzunluğuna ben x eksi b ifadesi dersem çünkü tam ortasına gelecek. Mesela neleri söyleyebilirim? İlk söyleyeceğim ifade x artı a bölü 2 ifadesi ile x eksi b ifadesinin birbirine eşit olduğu. Bu birinci söyleyeceğim ifade değil mi? Çünkü tam aynı hizada. Başka ne söyleyebilirim? Bak diyordu ki uzun gelen parçanın fazlalık kısmı A, kısa gelen parçanın eksik kısmı B. İşte bunların toplamı da neymiş? 72 ifadesiymiş. Bunu söyleyebilirim. Başka ne söyleyebilirim? Şimdi toplam çıta uzunluğu 2x değil mi? Evet. Bu aynı zamanda toplam çıta uzunluğu x artı a, x eksi b. Yani ne olacak? 2x artı a eksi b olacak. 2x'ler gittiğinde de a eşittir b ifadesi de çıkıyor. Şimdi bu kadar şeyi bulduk. A'nın yerine b yazdığımda 2b 72. Buradan b ifadesi de 36. A ifadesi de 36. Yani bunu söylüyorum. Şimdi bana diyor ki kısmının uzunlukları toplamı 72 santim olduğuna göre demişti. Salih'in marangoza götürdüğü parça. Şimdi x artı a bölü 2 ifadesi aynı zamanda neye eşitti? X eksi b ifadesine eşitti. Peki bu eşitliğe baktığımda hemen diyorum ki x artı a eşitmiş neye? 2x eksi 2b ifadesine. X'i karşıya attım. 2b'yi de bu tarafa attığımda ne oldu? A artı 2b oldu. Peki A da 36, B de 36 değil mi? Burası 36 artı 72 ifadesi x ise x'in buradan ne olduğunu gördüm 108. Peki çıtanın toplam uzunluğu neydi? 2x'ti. Buradan hemen 2 çarpı 108 ifadesine göre çıtanın toplam uzunluğu ne yapacakmış gençler? 216 yapacaktır diyorum. Yani ikinci sorumuzun cevabı da E seçeneği oldu.
Altıncı soruyu hemen bir yorumlayalım gençler. SPF yani güneş koruma faktörü güneşe maruz kalınan süre içerisinde tenin güneş ışınlarına karşı ne ölçüde korunduğunu belirten sayısal bir değerdir. Bu yüzden güneş kremi alacak olan bir kişi kendi SPF değerine en yakın, tamam dursun, olan güneş kremini alması gerekir. Şimdi güneşte kalınan süre çarpı 1.33 koruması olarak ne kadar kalabileceği, teninin buna ne kadar uyumlu olduğu, buna bölündüğünde SPF değeri budur ve buna en yakın olan güneş kremini kullanması gerekir. Şimdi en fazla 10 dakika güneşte kalabilen diyor. Tamam, bölü alt taraf hemen dedik ki 10 dakika, fazla değil. Tamam, burada koruması olarak güneşte kalınan süre. Peki kaç saat kalacakmış? 3 saat. Yani 180 dakika mı kalacakmış? Bunda çarpı dedik ki 1.33 ifadesine göre baktığımızda şimdi ne olacak gençler hemen ifademde? 180 ile 10 sadeleşti 18. Peki 18 ifadesi diyoruz ki 18 çarpı 1.33. Şimdi hemen dedim ki ya ben şu 18'de 133'ü bir çarpayım, virgülleri atarız. 133 18 dedim. Hemen çarptığımda işte 24, elde var 2, 24, 26, elde var 2, 1. 3 kere 1, 3, 3 kere 1, 3, 1 kere 1, 1. Topladığımız zaman ne olacak? Bu 4, bu 9, bu 3, bu da 2. 2394 yaptı. Yani bu ifade neymiş? 23,94'müş. Değil mi? Peki 23,94'e en yakın güneş kremini seçmek durumundayım. Evet, 23,94'e en yakın güneş kremi 25 dediğimiz güneş kremi, en yakın ifade o. Evet, C seçeneğindeki güneş kremini kullanması gerekiyor. Evet, şimdi 7. soruya bakalım, yorumlayalım. Çok dikkatli, hemen çıkacaktır ama dikkatli okuduğumuz zaman gençler bir yandan da düşünmeye devam ediyoruz. Şimdi bir hastanede barkod sistemi var. Her hastanın muayenesinin 10 dakika süreceğini dikkate alarak sıra veriyormuş. İlk 3 sırayı alan hastalardan ilk ikisi sıra alma tuşunu arka arkaya bastığı için birinin 0 dakika, birinin 10 dakika olduğunu hemen söylemiş. Çünkü 10 dakika arayla olacağını söylüyor. Üçüncü hasta ise tuşa ikinci hastanın basışından 3 dakika sonra bastığı için bu ifade ne olmuş? 17 dakika olmuş. Çünkü orada 3 dakikalık bir fark var. Şimdi dördüncü hasta sıra alma tuşuna üçüncü hastanın tuşa basışından 8 dakika sonra. Yani 17 dakika 8 dakika geçmiş mi? Peki bu arada 8 dakika geçmişse üçüncü hastanın bekleme süresi 9 dakika mı? Geldik tuşa bastık.
9 dakika varsa tuşa bastığım an 10 dakika bekleyeceği için demek ki tuşun üzerinde ne yazmak zorunda? 19 dakika. Çünkü her 10 dakikada bir bastığı zaman 10 dakika ileri atıyor. O zaman bekleme süresi ne olmak zorunda gençler? 19 dakika. Bak hemen çıkıyor. 7. sorumuzun cevabı da buradan B seçeneği oldu. Evet, testimizin son sorusu, hemen bir bakalım. Bir orgun sadece müzik çalınan tuşları beyaz renkli. Bu tuşlar da orgda şekildeki gibi yan yana dizilmiş. A ve B tuşları arasındaki tuş sayısı. B ve C'nin arasındakinin iki katı. Yani diyor ki A ve B arasında 2x tane tuş varsa B ve C arasında ne kadar tuş varmış gençler? X kadar tuş varmış. Çok güzel. Peki C'den sonra ne kadar tuş var? 1, 2. Burada 2 tane tuş var. A'dan önce 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane tuş var. Toplam 42 tane beyaz tuş varmış. Hemen diyorum ki bak 4 artı 2x artı x artı bir de C'den sonra 2 tane varmış. Peki bu toplamlar neymiş? 42'ymiş. Burası 3x artı 6 eşittir 42 ise 3x ifadesi neymiş gençler? 36. Buna göre x ifadesi ne olacaktır diyorum? 12 olacaktır. Bana diyor ki B tuşu soldan kaçıncıdır? X 12 ise burası 24 değil mi? Peki bundan önce 4 tane yok mu? Demek ki 24 4 daha kaçıncıymış? 28.ymiş diyorum. 8. sorumuzun cevabı da buradan D seçeneği oldu. Evet, testimiz burada bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.